Öncelikle yolu bir şekilde bu videoya düşenler için söylemek istiyorum ki bu videoda 2026'da çıkan filmleri değil, şimdiye kadar bir şekilde gözden kaçırmış olduğunuzu düşündüm. Fakat artık 2026 bitmeden mutlaka izlemenizi istediğim o iyi filmleri göreceksiniz. Bu videonun bir benzerini diziler için de çekmiştik. Onu da kanalda bulabilirsiniz. Yıllardır burada benimle olanlar iyi bilir. Bu serimizi 2023, 2024 ve 2025 yılı içinde hazırlamış ve binlerce beğeni ve yorum bırakılan 3 videoyla milyonlarca kişiye nefis filmler izletmiştik. Videoyu izlerken ya da bitirince eğer bu tavsiyelerden en az biri bile işinizi gördüyse videoyu durdurup bir beğeni bırakmanız beni çok mutlu eder diyor. Sizi listemizin sonundan en iyi bulduğum ilk sırasındaki filme doğru şöyle keyifli bir yolculuğa davet ediyor ve Red Eye filmiyle başlıyorum. 2025 yani günümüzden 20 yıl önce çıkan Red Eye, yani bizdeki adıyla Gece Uçuşu filmini yıllardır bir şekilde gözden kaçırdıysanız artık kaçırmayın diyerek bu listeme almak istedim. Filmimiz güzel bir resepsiyonistin eve dönmek için bindiği uçakta tanıştığı bir adam ile yaşadıklarını konu alıyor. Uçmadan önce tanıştığı bu yakışıklı adamla farklı konularda sohbet eden kadınımız kendini birden çok farklı bir dünyanın tam ortasında buluveriyor. İşte o andan sonra da gerilim ve aksiyonun olduğu çok farklı bir mücadele başlayıp filmde öylece akıp gidiyor. Filmdeki iki başrolümüz de nefis bir oyunculuk sergiliyor. Filmin süresi de gayet ideal. Yani beklentinizi çok yukarılarda tutmadan sürükleyici bir film olarak izlerseniz bu yapımı beni olduğu gibi sizi de tatmin edecektir. Benden söylemesi. Bu arada kanalımızdaki katıl butonu bilgisayardan izleyenler ve iPhone kullanıcıları için açıldı. Eğer Kaan seni destekliyorum demek isterseniz kanaldaki şu butona tıklayarak aylık 50-60 lira gibi desteklerle çorbada benim de tuzum bulunsun diyebilir ve kendi mini dizimi yazdığım şu süreçte ve sonrasında yanımda olabilirsiniz diye hatırlatıyor ve devam ediyorum. Şef ismindeki bu 2014 filmini de şimdiye kadar bir şekilde gözden kaçırdıysanız artık kaçırmayı istiyorum. Ünlü bir restoranda çalışan bir baş aşçının hayatına odaklanıyor filmimiz. Adamımız kendine özgü lezzetleri sundukça çalıştığı restoranın gelirleri düşmeye başlayınca morali de günden güne bozuluyor ve bir de bu yetmezmiş gibi ünlü bir yemek eleştirmeni tarafından kötü puanlar da alınca adamımız kendine başka bir yol çizmeye karar veriyor. İşte biz de filmimizde bir aşçının sosyal medyanın da gücünü arkasına alarak çıktığı bu başarı merdivenlerini izliyoruz. Bana bunca zamandır nasıl gözden kaçırmışım dedirtmeyi başaran bir yapım oldu bu. Size de olacaktır. Kaçırmayın. Daha fazla geç olmadan izlemenizi istediğim bu keyifli filmse dünyanın ilk akıllı telefonu olarak kabul edilen nefis BlackBerry cep telefonlarının doğuşunu ve hızlı bir şekilde tahtını iPhone teknolojisine kaptırışını konu alıyor. Benim eğlenerek izlediğim bu film tüm dünyayı etkileyen dev bir girişimcilik hikayesi aslında. Hatta bu filmden çok yakında hazırladığım şu videoda da size bahsetmiştim.
Filmde hem bu girişimcilik hikayesini öncesi ve sonrasıyla birlikte izlerken bir yandan da iş dünyasında atılması gereken doğru ve yanlış adımları da görme fırsatı yakalıyoruz. Ben bu filmi sevdim. Eğer bu tarz girişimcilik temalı, gaza getiren işler ilginizi çekiyorsa Spotify'ın kuruluşunu konu alan şu Netflix dizisine de, McDonald's'ın kuruluşuna odaklanan şu filme de bir göz atın derim. Şimdiye kadar izlemediyseniz artık 2026 yılı bitmeden mutlaka izleyin dediğim bir diğer filmse Davetsiz ismindeki bir gizem gerilim filmi. Filmimiz kısa zaman önce annesini acı bir şekilde kaybeden genç bir kızın hastaneden çıktıktan sonra eve dönüşünü ve bu dönüşünden sonra yaşadığı ilginç olayları konu alıyor. Zaten hüzün ve acı dolu olan kızımız eve geldiğinde de babasının başkasıyla olduğunu görüyor ve iyice kahroluyor. Fakat bitiyor mu? Bitmiyor. Tüm bunların üzerine bir de annesinin hayaletini görmeye başlıyor ve kız kardeşiyle birlikte babasının yeni nişanlısı hakkında gizemli gerçeklere ulaşıyorlar. İşte filmde tam olarak bu gizem üzerine ilerliyor. Şöyle kafa karıştıran bir senaryo izlemek isterseniz ve tabii hala izlemediyseniz bu filme artık bir şans verin derim. 4 yıl önce çıkan Fresh ismindeki bu yapımsa herkesin izleyebileceği türden bir iş değil. Filmimiz genç bir kızın bir markette tanıştığı genç bir adamla yaşadıklarını konu alıyor. Öncelikle başta da söylediğim gibi herkesin izleyebileceği türden kolay bir film değil bu. Romantik komedi türünde başlayan filmimiz hiç beklemediğimiz bir anda direksiyonu kırıyor ve birden çok başka bir yapıma dönüşüveriyor. Daha fazla anlatıp da ağzınızın tadını kaçırmak istemiyorum. Bu ilginç filme de bir şans verip izleyin derim. Benden söylemesi. Sıradaki bu tavsiyem ise dünyanın gerçekten de uzayda çekilen ilk filmi. Böyle deyince bir heyecanlandınız biliyorum ama heyecanlanmalısınız da. Çünkü bu film yıllar boyunca sınavlarda, yarışmalarda hep karşılaşabileceğiniz ilk bir yapım. Sürekli dünyanın yörüngesi etrafında dönen ve birçok ülkeden astronotların gelip çalışmalar yaptığı Uluslararası Uzay İstasyonu'nda yaşanan bir kazada yaralanan bir Rus kozmonotu ve sonrasında yaşananları izliyoruz bu filmde. Adamımız fena halde yara alınca dünyaya indirmekte onun için iyi olmayacağı kanısına varılınca yerden birini mi yukarıya göndersek fikri ortaya çıkıyor ve filmimiz de böylece başlamış oluyor. Ben bu filmi uzun süresine rağmen gayet sürükleyici buldum. Özellikle uzayda yapılan çekimlerde beni tam anlamıyla tatmin etti diyebilirim. Amerika uzaktan baka dursun, Rusya bu işte ilk olmayı başardı. Alışılmış yapımların dışında. Bu yüzden biliyorum izlemesi kolay bir film değil bu. Fakat sadece gerçekten uzayda çekildiği için bile bir şans verin derim.
Ve artık 2026'da mutlaka izleyin dediğim listemin 10. sırasında bizi Weapons yani Silahlar filmi karşılıyor. Filmimiz bir kasaba okulundaki bir sınıf öğrencinin bir gece yarısı aniden ortadan kaybolmasıyla yaşananları konu alıyor. Bir çocuk hariç sınıftaki tüm çocuklar esrarengiz bir şekilde kayboluyor ve biz de bu süreci bol gerilimli ve yer yerde izleyeni oturduğu yerden sıçratmayı başaran ürkütücü sahneleriyle izliyoruz. Öncelikle kesinlikle atmosferini çok başarılı bulduğum bir film oldu bu. Birkaç ürküten sahnesi uzun bir zaman boyunca aklımdan çıkmayacak. Bir başyapıt mı? Hayır. Korku kategorisinde kendine büyük bir yer bulabilir mi? Bence yine hayır. Fakat çapraz kurgusu, başarılı oyunculukları ve senaryoyu zekice işlemesi açısından bence özellikle arkadaş ortamlarında, gece karanlığında yıllar boyu izlenecek bir film bu. Özellikle bu filmle ilgili yorumlarınızı aşağıya mutlaka bırakın. Wolves yani Yalnız Kurtlar ismindeki bu filmin ise iki büyük oyuncusu, seyir keyfi yüksek sahneleri ve bol koşturmacasıyla tüm sinemayı yıkıp geçecek bir film olması bekleniyordu. Fakat pazarlama kısmında yaşanan hatalarla filmin reklamı, PR kısmı oldukça zayıf kaldı ve pek çok kişi hala bu filmin varlığından bile ilginç şekilde bihaber. Filmimizde iki usta başrolümüzün bir gece yaşadıklarını izliyoruz. Büyük bir kısmı diyaloğa dayalı olan film bir şekilde beni sonuna kadar sürüklemeyi başardı. Hiç abartısız söylüyorum, tam 3 sahnede ciddi anlamda kahkaha atma seviyesinde gülerken buldum kendimi. İki usta oyuncu da o kadar usta ki sadece doğru zamandaki mimikleriyle bile filmin mizahını üst seviyeye çekmeyi başarabiliyorlar. Zekice atışmaları, birbirlerine sürekli giydirmeleri, o koşuşturmaca ve keyifli replikleriyle ben bu filmi gerçekten beğenenlerdenim. Beklentinizi orta karar tutup izlerseniz sizin de bana katılacağınızdan eminim. İzlemenizi istediğim bir diğer tavsiyemse günümüzden 22 yıl önce vizyona giren Koro ismindeki nefis bir yapım. Filmimiz şehirden uzakta bulunan bir yatılı okuldaki yaramaz öğrencileri, bu yaramazlıklarla kendi yöntemleriyle mücadele etmeye çalışan taş kalpli okul müdürünü ve tüm bu karmaşanın ortasına düşen yeni bir müzik öğretmenini konu alıyor. Öncelikle ben bu filmi izlerken sürekli olarak kendi ilkokul yıllarımı düşünüp durdum. Öğretmenlerimin çektiği zorluklar, verdikleri mücadeleler hepsi gözümün önüne geldi ve gerçek bir eğitimci olmanın ne kadar zor olduğunun bu filmle bir kez daha farkına vardım. Yıllar önce çekilip kenarda köşede kalmış gibi görünen o klasik nefis dokusu, öğretmen kelimesinin üzerine cuk diye oturduğu başrolümüz ve temelindeki hikayesiyle bu film beni gerçekten yakalamayı başardı. Eğer şimdiye kadar gözden kaçırdıysanız artık kaçırmayın derim.
Gerçek yaşanmış olaylardan esinlenerek yapılan bu filmse 20'li yaşlardaki 3 gencin atıldıkları etkileyici ama bir o kadar da zor yolculuğu konu alıyor. Adamlarımızdan birinin gözleri neredeyse hiç görmezken diğeri ise hayatını tekerlekli sandalyede devam ettiriyor ve üçüncü gencimizin ise boynundan aşağısı tamamen felç. İşte biz de bu üç arkadaşın macerasına konuk oluyoruz. Yer yer hüzünlü, yer yerde gülümseten bir hafta sonu filmi bu. Benim için etkileyici filmler listesinde yer alan bu filmi de geç olmadan artık mutlaka izleyin derim. Yıllardır size tavsiye ettiğim şu nefis filmlerle de adını duyuran yönetmen Oriol Paulo imzalı bu filmse özel bir dedektifin çalıştığı bir dava ile ilgili kanıt toplamak için psikiyatri hastanesine yatmasını ve burada yaşadıklarını konu alıyor. Film 2,5 saat olmasına rağmen bir an bile sıkmıyor. Çoğu İspanyol filminde olduğu gibi bu filmde bana defalarca farklı farklı senaryolar yazdırmayı başardı. Taş gibi oyunculuklar, kendini sürekli geliştiren bir hikaye ve gizem dolu mekanlar. İspanyollar bu işi gerçekten ama gerçekten çok iyi kıvırıyor. Film boyunca sürekli olarak acaba diye düşünüp duruyorsunuz. Ben beni düşündürmeyi başaran, zihnimi sürekli tetikte tutan bu tür senaryosuyla izleyenin kafasını karıştırıp beyin yakan filmleri gerçekten çok seviyorum. Siz de bendenseniz ve hala izlemediyseniz en yakın zamanda odaklanarak izleyin derim bu filmi. Ve geldik ilk beşe. Filmimiz 1700'lü yılların ortalarında Danimarka Kralı'nın ülkemizdeki verimsiz toprağı verimli hale getirmeliyiz diyerek ilan ettiği bir duyuruyu ve sonrasında yaşananları konu alıyor. Yalnız yaşayan ve topraktan da iyi anlayan eski bir asker bu çöle benzeyen yeri yeşertip ekip biçebileceğini, hatta burada evler inşa edip koca bir kasaba kurabileceğini söylüyor. Kraliyetinde olur vermesiyle çalışmalara başlayan adamımız bu uğurda çok büyük zorluklarla karşılaşıyor. İşte filmimizde bu süreci bize nefis görüntülerle birlikte sunuyor. Öncelikle bu filmdeki görüntüler, kamera açıları, doğal güzellikler ve tabii oyunculuklar beni kesinlikle yakalamayı başardı. Tadı gerçekten damağımda kalan bir film oldu bu. Her film için söylemem ama bu filmdeki sinematografi için şaheser desem abartmış olmam. Kaçırmayın. Çok yeni çıkan bu nefis filmse yaşı ilerleyen, emekli olmaya aday usta bir Formula 1 sürücüsünün yeni bir ekibe dahil olmasından sonra yaşanan ve tüm dünyanın gözü önünde gerçekleşen bir süreci konu alıyor. Öncelikle Formula 1'den zerre kadar anlamayan beni bile sonuna kadar heyecanla sürüklemeyi başaran bir film oldu bu. Bir oturuşta yağ gibi akıp gitti film ve tabii ki de bunda Brad Pitt oyunculuğunun rolü bir hayli büyük. Film 300 milyon dolar gibi bir bütçeyle çekildi ve bu şimdiye kadar çekilen en büyük bütçeli filmlerden biri. Senaryonun gidişatını daha filmin başından tahmin edebilsek de Bu bende asla bir klişe algısı yaratmadı diyebilirim. Bu filmdeki tempo, heyecan ve akış damağımda Tom Cruise başrollü şu nefis filmden aldığım tada benzer bir tat da bıraktı. Çok büyük bütçeli, kötü oyunculuğun pek olmadığı, temposu güzel, heyecanı bol bir yarış filmi sizi bekliyor. Henüz izlemeye fırsat bulamadıysanız artık kaçırmayın derim. Listemin 3. sırasındaysa beni yıllardır takip edenlerin afişini görür görmez "Kaan yine mi?" diye yakındığı, izlemeyen bir kişinin bile kalmamasını istediğim nefis Netflix şaheseri Ahtapot'tan Öğrendiklerim filmi yer alıyor. Aslında bir belgesel film olan bu 1,5 saatlik yapım, sığ sularda tüpsüz dalıp keşfe çıkmayı seven bir adamı ve onun yine bu dalışlarından birinde tanıştığı bir ahtapotu konu alıyor. Zamanla ikilinin arasındaki bağ öyle güçleniyor ki izlerken ciddi ciddi iyi bir dram filmi izlediğinizi düşünüyorsunuz. Nefis bir dram, şahane bir macera ve acayip görüntülerin yer aldığı çok başarılı bir film bu. Pek sanmıyorum ama eğer hala izlemeyenlerdenseniz 2026 bitmeden bari hemen izleyip bitirip gelin derim bu filmi. Kaan demişti, taş gibi filmmiş dediğinizi de şimdiden duyar gibiyim. Ve evet, şaşıranlar olacak biliyorum fakat listemin ikinci sırasında bir animasyon film yer alıyor. Taş gibi animasyon filmleri tavsiye ettiğim ve 100 binden fazla kişinin izlediği, şu videoda da bahsettiğim Vahşi Robot ismindeki bu film benim izlediğim en iyi animasyon filmler listeme en tepeden girmeyi başardı. Filmimiz çok da uzak olmayan bir gelecekte insanoğlunun hayatını kolaylaştırmak için üretilen bir yardımcı robotun ıssız bir adaya düşmesinden sonra başına gelenleri konu alıyor. Robotumuz yazılımındaki kendisine verilen görevi bitirme komutuna uygun hareket etmeye çalışırken ormanda tanıştığı vahşi hayvanlarla da çok acayip bir ilişki geliştirmeye başlıyor ve biz de ekran başında işte bu dostluğu ve yardımlaşmayı izliyoruz. Arkadaşlar, dostlar, Romalılar, bakın tam anlamıyla nefis bir film bu. Yarın falan değil, hemen bu akşam oturup izlerseniz benim bu filmi neden bu listede ikinci sıraya koyduğumu da kolayca anlayabilirsiniz. Ailece de izleyebilirsiniz tabii. Kaçırmayın. Ve 2026'da mutlaka izlemenizi istediğim filmler listemin ilk sırasında bizi 2001 yapımı The Last Castle yani Son Kale filmi karşılıyor. Filmimiz bir hapishane filmi. Orduda büyük saygınlık gören bir general bir olay sonucu 10 yıl hapse mahkum ediliyor ve eski askerlerin tutulduğu özel güvenlikli bir hapishaneye konuluyor. Fakat mahkumları insanlık dışı metotlarla dizginlemeye çalışan hapishane müdürü yeni gelen bu mahkumla pek anlaşamıyor. İşte 2 saatlik bu filmde de bu süreci izliyoruz. Ben filmi çok sevdim. Hatta izlerken şimdiye kadar nasıl gözden kaçırmışım diye yakınıp durdum. Bazı filmleri izledikten sonra tadı damağınızda kalır. İşte sinema bu dersiniz ya hani. İşte bu filmde benim için onlardan biri diyebilirim.
Bir şekilde gözünüzden kaçtıysa ya da ya sonra bir ara izlerim diyerek es geçtiyseniz artık hemen bu filmi izleyin derim. Benden söylemesi. Geç olmadan izlemenizi istediğim bu 16 filmden kaçını izlemiştiniz? Ya da kaçını bu videoyla birlikte izlemek için bir köşeye not aldınız? Hemen şimdi yorumlarda bu filmleri sizlerle konuşalım istiyorum. Hadi iyi seyirler.